<laughs> Senin polis yine damlamasın.
Boş ver onu. Burayı bilmiyor.
Ya bana tuzak kurduysan?
O salakla bir alakam kalmadı. Zavallının teki Barış. Bana hala aşık. Sana neden saldırdı sanıyorsun?
Öyleli diyorsun.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Ama bitti. Bir daha yanıma yaklaşamayacak.
Peki ben ne olacağım? Eski kocandan dayak yedim. O ne olacak? Kimden çıkaracağım ben bunun acısını?
Bırak, acıtıyorsun.
Ee, yeter be!
Barış.
Daha çok acıtacağım.
Namussuz herif.
Dayak atma sırası bende. <laughs> Ne oldu? Korktun mu kuzucuk? Şaka lan şaka. Yalnız nasıl tırstı ha? Keşke çekseydik videoya.
Aşağılık köpek.
Şaka faslı bittiyse şu işi konuşalım. Kuryelik diyordun.
Gel otur şöyle. Bak neler var neler. Ekvator'dan geldi. Yüzde yüz saf.
Bugün canım istemiyor.
Nasıl ya?
İş konuşacak mıyız? Bana para lazım.
Bize de kurye lazım da. Sen istemediğine emin misin?
Kullan işte, ne olacak? Keş değil misin?
Çok çabuk girdi konuya.
Şüphelenmiş midir?
Ne oluyor kız sana? Normalde senin buradaki tüm malı silip süpürmen lazımdı.
Sen şu işi anlatacak mısın?
Bu çantayı taşıyacaksın. İçinde kozmetik krem falan var. Ama aslında hepsine madde sakladık. Bunun birkaç katı da bavulunda olacak. Uçuşun Dubai'ye. Seni karşılayacaklar.
Alacağımızı aldık, başlayalım.
Bırak konuştursun adamı. Müdahale yok.
Hay sizin yapacağınız işe.
Beş bin dolar da sana.
O kadarcık mı? Bu taşıttığın mal kim bilir kaç paradır? Sahi, nereden geliyor bunlar?
Ne yapacaksın?
Meraktan soruyorum. Ekvator falan dedin demin. Kimle iş tuttun?
Sen niye sürekli soru soruyorsun geldiğinden beri ha? Beni mi konuşturmaya çalışıyorsun?
Ne alaka be? Saçmalama.
Maldan da tatmadın. Hareketler de bir tuhaf. Ne yaksın lan sen?
Girmemiz lazım. Herif uyandı.
Acele etme. Bekle.
Abi sakin.
Karışma Yahya.
Yapma İdris, bana güvenmiyor musun?
Sana hastayım lan. Deliriyorum senin için. Ama sana şu kadar güvenmiyorum. Lan!
Yapma!
Ee, yetti be.
Barış bekle.
Sude! Sude!
Siz yukarı bakın.
Allah kahretsin. Bir şey yapmış kız.
Belki onun kanı değildir.
Kimin kanı peki?
Bitişikteki eve geçip oradan kaçmışlar.
Sana söyledim değil mi? He? Bunun olacağını söyledim değil mi sana?
Herkes Barış'la temas halinde olsun. İdris Sude'yi kaçırmış.
Tekrar ediyorum. Şahıs silah zoruyla kaçırıldı. Yaralı ve tehlikede.
Kafama niye bıraktım? Niye izin verdim? Niye?